Yazık kafana. Yeni bir programda, yarışmada sizlerle birlikteyiz. İnşallah bu yarışmada Fatih Medreselerinin indirmezsen elini yalnızca iki tane ifadeyi bunları bildikten sonra kolay inşallah. Evet, 3 düzine ve 2 destenin toplamı kaç yapar?
56.
Hocam, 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 hocam. Hocam soruyu tekrar sorar mısınız?
3 düzine ve 2 destenin toplamı kaç yapar?
Hocam 4.